Var ya.
Maymun eşek. Aha tank. Ananın amı. Kendi arkadaşımı bazuka attı.
Şeyde misiniz? The Field'da mısınız?
Nerede miyiz? Bak ben şu an neredeyim biliyor musun? Bakayım. Anam amca, ananın amına koyayım. Neresin?
Link attım. Gör, gözüktü mü?
Yok. Oha amına koyayım. Ne yapıyorsun orada?
Bakın ki boş buralar. Niye kimse yok?
Kalk, kalk salak mısın? Haritaya baksana. Senin şu an en en te, senin şu an en tepede olman lazım eşek.
Boş duruyorum iki saattir. Ya amına koyayım. Sikin var bize.
Komutanım ölmeyin.
Çabuk.
İş, ich bin dach komutanım, ich bin dach.
Yardıma gel. Çabuk. Gel.
Efendim Yüce Hitler'den mesaj ver.
Çıkın. Tank geliyor.
Komutanım headshot yedi. Tankerım, tankerım nerede?
Tank geliyor. Vur onu ileride asker.
İzle. Watch this.
Bombala onu. Önünde. Vur.
Amına koy. Patlattım.
Vur. Helal.
Aa!
Helal lan. <laughs> Geldiler.
Komutanım. Ya.
Aferin asker, sen görevini yerine getirdin.
Aa!
Oo!
Komutanım.
Herkes öldü.
Balık atayım mı komutanım?
<laughs> Atma. Al harcama. Bazuka harcama.
İki mermim var zaten. Koşun.
Nerede o? Öldü mü oradaki?
Vallahi ben bir tane yedirdim ona galiba. Lan oğlum ortada durmasana eşek gibi.
Geliyor. Gel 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 gel. Taşın kenarından gel. Değil.
Komutanım. Komutanım kalkın komutanım.
Aa!
Medic, come here. Medic. Medic help me come over.
Yardım edin.
Anam ben de öldüm.
Artık ben ölmekten gelip alacaklar sunucudan.
<laughs> Ateş ediyorlar komutanım.
Sakin ol, sakin ol. Şu an onlar hiçbir şey yapamaz bize, gel. Yürü. Yürü.
Tam karşıda, tam karşıda.
Boş ver, boş ver, yürü.
Berat, Berat yeni açtım, yeni açtım.
Aa, burada, burada, burada.
Of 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 of.
Burada, burada. Tamam seni.
Burada burada burada. Raşla raşla raşla.
Aa, oradalar.
Hayır hayır arkadan sıktılar, arkadan sıktılar.
Onu vur.
Vuracağım onu bekle. Ananı. Geldim tamam.
Aa! Spawn point'te saldırı. Spawn point'te saldırı. Doğma sakın üçte.
Allah belalarını versin. Arkamızdalar.
Spawn'a gelmişler.
Vurdum.
Spawn'a gelmişler.
Öldü. Öldü öldü.
Helal helal helal.
Adamları göremiyoruz lan. Ananı sikeyim. Vuruyorlar da.
Smoke attılar arkaya. Arkaya smoke attılar. Ananı sikeyim, hepsi arkada. Ne adamı vurdum. Oh oh.
Oo, oğlum her yer.
Önden saldırıyor.
Oo, nasıl sıkıyorlar?
Önden önden geliyorlar.
Ne oluyor?
Oh geliyor.
Geliyor. Geliyor. Geliyor. Ya. Ne oluyor?
Ne oluyor amına koyayım? Kör oldum.
Sıkıntı yok.
Kör oldum. Ne sıkıntı yok.
Bir şey olmaz. Devam et, devam et.
<laughs> Evet, savaş savaş.
Savaşmaya devam et. Öldü.
Cephe içinde mi?
Tam vurdular. Aa, yakın. Yakınlar oraya. Burayı sakın bırakmayın.
Oy indirdim. Oh.
Oğlum burada.
Tank mı?
Evet, dibimizde.
O patlamış salak.
Patlamış.
Ha, patlak tank. Yap, yardım edin.
Yeme.
Öldürdüm.
Geldim. Oo!
Allah'ım çök çök. Allah kahretsin komutanım.
Ya ne oluyor oğlum ya? Her yerden mermi geliyor ama.
Oh, bir tane daha vurdum, öldüm. Karşıda da diğeri.
Geldiler, yola girmişler. Yola girmişler. Oo, yine bombayı Neye bastım ya? Havaya uçtum gene.
Tank mı var lan? Tank var. Büyük tank var. O siktir. Bu sefer de bize mi sıkıyor?
E, yollarda bizi görmezler. Hile ise bu arada vur.
Görürler görürler. Burada.
Yat, yat.
Yat yat. Sağa git sağa git. Ben sola gideyim. Dağılalım.
Ben diyeyim, spot diyeyim.
Spot the tank de. O şeylerini buldum. Spawn yerlerine.
Yazamıyorum.
Nerede?
İki, gördün mü? Önümüzde. Bir, iki, üç.
üç, iki, bir.
Amına koy. Aaaa! Burada. Öldü. Bir kişi bir kişi öldü.
Burada burada.
Bir tane daha mı var?
Kafasına sıktım. Kafasına sıktım. Tamamen ölsün diye. Diğerlerine haber vermesin diye.
Jeneratör sesi mi o?
Şu an evet evet. Şu an yerimizi biliyorlar. Koş.
Siktir, aşağı çıktım. Bir ajanları aşağı çıktım.
<laughs> Şu an biz gizli Nazi ajanlarıyız.
Mos Mossad ajanı.
<laughs>
İlerleyemiyorum, ilerleyemiyorum.
Ananı sikeyim.
Lan buraya mı geldiler?
Çöm. Çöm. Çöm.
Arkadan sıkıyorlar.
Evet evet çöm. Tank var galiba.
Eve girek mi? Eve girek şuradan. Gel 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 gel. Tank gelmiş oğlum buraya.
Gözüm görmüyor.
Bir şey çalışıyor.
Hemen çektim babukayı.
Niye? Evet, tank sesi var.
Tam karşıda. Bekle. Sal bana onu.
Fırlattım bir tane. Bomba.
Hop yedi bir tane.
Amına koy. Tamam. Fırlatıyorum.
Ananı sikeyim, kendim vurdum.
Geldi.
<laughs>
<laughs> Siktir geldi.
Abi! Abi! Yardım edin.
Geldi.
Mermi yok. Mermi yok.
Dibimize girdi adam.
Neredesin?
Evin direkt dibinde oğlum.
Kendim patlatacağım. Kendim patlatacağım.
Tamam. Gel
Tamam, tam karşıda adam var.
Adam.
Biliyorum.
Adam var. Vuruyor bana. Vuruyor bana.
Şurada, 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 şurada.
Kanka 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 kanka.
Öldüm. Öldüm.
Allah kahretsin.
Sağ da var. Sol da var. Harbi bizim savunmamız lazım. Niye saldırıyoruz?
Abi.
Adam doğru diyor çünkü.
Evet.
Biliyorum seni.
Tertemiz. Gördüm.
Arkasından görmen lazım onları.
Gördüm.
Vur.
Öldü.
Bomba atıyorlar buraya.
Öldü.
Helal. Başka da olabilir. Dikkat et.
Gördüler beni. Gördüler beni. Bak.
Yat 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 yat.
Geldik biz sana yakınız.
Bak koş yardıma.
Oğlum ben de doğdum. Gel gel gel. Gel. Oğulcan oraya gel.
Vurdum birine. Çabuk gelin, buradalar. Of, headshot.
Ölme geliyoruz.
Karşımda. Yardım edin.
Geldik buradayız. Gördüm. Öldü biri. Öldü biri. Bir tane daha var. Öldü öldü. İki öldü. İki öldü. Siperde öldü.
Bir kişi daha vardı. Tam solda, solda, solda.
Gördüm.
Sol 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 sol.
Öldü öldü öldü.
Bak sipere girdi.
O da öldü.
Sip, deliğe girdi. Deliğe, gel, deliğe girdi. Deliğe girdi. Ölmedi.
Öldü öldü. Yattı oraya bak.
Deliğe girdi. Hayır o değil işte.
Önüme kim geçti? <laughs> Oğlum önüme niye geçiyor? Sıkıyorum. Arkamızdalar o zaman.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Düşman çitinden atladı ya.
Yat yat yat.
Bana sikeyim.
Oo!
Bir sen attın değil mi ona?
Yat yat.
Düşman, düşman.
Nerede işaret? Birlikte.
Bak tam karşım üç taneler. üç, iki.
Tamam. Bir. Sık.
Bak bak şurada, şurada. Bak bak gidiyorlar, bak yoldalar.
Gördüm gördüm. Zıplıyor zıplıyor.
Hop vurdum.
Bunlar bence bize rushlayacak ya.
Rushlayamazlar onlar.
Ananlama. Evet bayağı.
Şş, ölme ölme. Bence burada kalalım. Oğlum kafan gözüküyor. Kafan gözüküyor. Arkana çık.
Tamam geldim geldim geldim.
Buraya çıkma, dikkat et.
Evet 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 evet. Karşıdalar karşıdalar.
İçeri gel, içeri içeri içeri. Gel gir buraya. Burada şey var, delikler var.
Patlattım orospu çocuğunu.
Yaklaşalım iyice, yaklaşalım. Gel gel gel.
Sola dikkat, solda adam var. Dedim.
Aa, soldan yedim, soldan yedim.
Dedim.
Burada burada.
Sol var. Solumuz var.
Öldü öldü tamam öldü.
İçeri, kalktı hilal kaşları, sordu kim bu serseri? Kalktı hilal kaşları, sordu kim bu serseri? Çekti gitti arabayla, egzozuna boğuldum, gözümde tomurcuk yaş.
Bizim anti-tank otuz bir. A F K.
Yapma be.
Oğlum Cezayirli köpek var lan. Şşt. Alo Cezayirli köpek. Ne haber aga? Ananı satayım.
Karşımızdalar. Oğlum siz bayağı girmişsiniz Oğulcan içeri.
Bayağı içeri girdik. Şu an çatışmadayız.
Abi. Bak sıkıyor. Tamam. Tabii kalsın.
Öldün mü Oğulcan?
Bir kişiyi vurdum. Ölmedim. Bir kişi daha vurdum. Tank var. Tank var.
Tank vurdu beni. Doğdum ben.
Ananı satayım.